Zor bir maçtı çünkü biz Bursaspor olduğumuz için rakiplerimiz bize çok dirençli oynuyorlar. Bizi vitrin maçı olarak görüyorlar bu ligde. Karşılaştığımız her rakip en altından en üst sıraya kadar bütün rakipler bize farklı bir dirençle çıkıyor. Bugün de öyleydi. Bugüne kadar hiç kaybetmemiş bir Aksaray Spor vardı. Ama ilk yarı kurduğumuz üstünlükle iki tane gol bulabildik. 2-0 öne geçtik. İkinci yarıya başlarken henüz daha oyuna girememişken çabuk çabuk bir gol yedik. O da bizi ister istemez bir iki adım artık geride savunmaya zorladı. Zaman zaman ikinci yarı doğru çıkışlarımız oldu ama sonuçlandıramadık. Günün sonunda kazandık. Kazanmak önemli, çok önemli. Biz şampiyon olmak isteyen bir takımız. Nasıl oynarsak oynayalım kazanmayı bilmeliyiz. Bugün de ilk yarıyla ikinci yarıyı ayırarak mücadeleyle kazandığımız bir oyundu. İlk yarı ciddi bir performans gösterdik. İkinci yarıda ciddi mücadele ettik. Sonunda 3 puanı camiamıza armağan ettik. Böyle.
Dakika 32, gol sevincini hatırlayalım. Neler söylersin? Yine beraber söylenen bir beste.
Bu daha önceki haftada Adana maçıyla beraber başladı aslında. <laughs> Taraftarımız Adana maçıyla attığımız gollerden sonra tam böyle bir senkronize şekilde beraber beste söylemeye başlamıştık. Bugün de Sertaç Çam'ın attığı golden sonra da yine iyi denk geldi. Yine hep beraber taraftarımızın bestelerine eşlik ederek güzel bir sevinç oldu. Onun da ayrıca performansıyla alakalı da burada sizin aracılığıyla da onu kutluyorum. Maçtan öncesinde de böyle bir maç yaşanacağını söylemişti kendisi. Biliyorsunuz bu ligin en çok şampiyonluk kazanan en tecrübeli oyuncusu. Onun fikirleri bizim için değerli. Bugün de kalitesini ortaya koydu.